Herkese selamlar. Ee, Mehmet Büyükekşi'ye söylenen büyük yalan başlığıyla çıkmayı düşünüyordum ama o kadar çok skandal, ayıp, beceriksizlik, iletişimsizlik var ki skandallar, ayıplar ve fazlası başlığını atmayı tercih ettim. Kimsenin birbiriyle konuşmadığı, doğru düzgün iletişim kurmadığı, görev tanımlamalarının bölümlerinin tam yapılmadığı, çalışanlara saygısızlığın çok yapıldığı, değersizleştirildiği bir düzenden bahsediyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu Türk futbolunun çatı organıdır ve kulüpler de aşağı yukarı böyle işlemektedir. Tolunay Kafkas ve ekibi, çok değerli hocalar Şenol Usta, Ömer Bulgar, Mehmet, Mehmet Yıldırım, e, Hami ve diğerleri insan kaynaklarından çağrıldılar. Avukatlarla karşılandılar. Yönetim sizinle çalışmak istemiyor, hayırlı yolculuk deyip tazminatları verilip yollandılar. Olur mu? Olur. İnsanlar çalıştıkları insanları değiştirirler. Yöneticilerin bu hakkı var mıdır? Var mıdır? Ama bu kabalığı yapmaya kimin hakkı vardır? Ya bu insanlar herhangi insanlar değil. Herhangi bir insana da zaten yapamazsınız. İnsanlık onuru için bile ayıp. Siz Tolunay Kafkas'ın sadece ya ben bir helalleşmeden gönderilmeyi hak edecek insan mıyım mesajını okudunuz. Ben e, milli takımın başına Arda Turan geliyor haberlerinden sonra Ümit Milli Takım ve Arda Turan diye bir video yapmış. Çok sert eleştiriler yapmış. Orada Arda Turan'ın federasyon başkanlığı yapabileceğini, sportif direktörlük yapabileceğini ama Ümit Milli Takım teknik direktörü olamayacağını çünkü ehliyetinin olmadığını, diplomasının olmadığını söylemişti. Daha UEFA A B kursuna yeni başladı. Gerçi Türkiye Futbol Federasyonu icatlar yaparak pro lisans kursuna başlayan insanların pro lisans kursunu bitirmiş ya insanların haklarıyla çalışmasının önünü açmıştı da A kursuna başlayan insanların Ümit Milli Takımını çalıştırabileceklerine ihtimal vermemiştim. Olur mu? Olur. Buradaki mesele Arda Turan değil. Buradaki mesele zihniyet. Buradaki mesele bakış. Tekrar söylüyorum, Arda Turan federasyon başkanı olabilir. Ümit Milli Takım Teknik Direktörü olamaz. Tolunay Kafkas'la o videodan sonra ve birkaç hocamızla o videomdan sonra konuştum. Tolunay Kafkas'a E, kimsenin sormadığı soruları da sordum. Tolunay Kafkas kendisiyle barışık, vicdanen rahat. Ben U on yedi takımlarını iki defa Avrupa Şampiyonası'na, bir defa Dünya Şampiyonası'na götürdüm. Asya Kupası'nı kazandım falan. Ama böyle, bu saygısızlığı hak edecek ne yaptım derken ötesinde şunları söyledi. Ya Mehmet Bey, kendisinden duymadım ama yakınındakiler söylediler. Ya Tolunay Hoca bu kadar düşük maaşla nasıl Ümit Milli Takım'da çalışıyor dediğini de duymuştum diyor. Ee, burası bir vatan görevi ve ben burada maaşla görev yapmıyor hiç kimse. Ben soru sordum, dedim ki ya Tolunay Hoca, Mehmet Bey bir maçtan sonra e, Kuntz Çekya maçı için işte neyse öbür takım İskoçya maçı için e, A milli takımda oynatılacak genç oyuncu istemiş. Sen de yok demişsin açıklamasını yapmıştı. Yok mu gerçekten dedim. Ya deli misin sen, ben öyle bir cevap verir miyim dedi. Ve e, bana toplantıda bulunan insanların isimlerini saydı. E, Stefan Kuntz, Stefan Kuntz'un tercümanı, e, Mert Tuncay, Selim Şakarcı ve bir iki kişinin daha olduğu toplantıda demiş ki size e, Serdar'ı, Emin Bayram'ı, Cem Türkmen'i önerebilirim ama kulüplerinde oynamıyorlar. Sizin banko oynatacağınız isim Bertuğ'dur demiş. Bertuğ Elmas, Hataysporlu. Hatayspor'da hepimizin gözünü kamaştıran kardeşimiz, genç kardeşimiz. Almamışlar ve Mehmet Büyükekşi çıkıyor böyle açıklama yapıyor. Tolunay Kafkas'ın yerinde olsam ortalığı yıkardım. Neden e, ortalığı yıkmadın, neden Mehmet Büyükekşi ile konuşmadın diye de sormayı ihmal ettim. Ama zaten durumun saçmalığı şurada. Bunu Mehmet Büyükekşi'ye Kuntz söylese de, Hamit söylese de fark etmez. Mehmet Büyükekşi'nin hemen ya Tolunay Hoca buraya gelir misin? Kuntz sizden oyuncu istemiş, siz oyuncu yok demişsiniz demesi doğal olan. Hamit Altıntop toplantıda yokmuş. Ya hocam sen Kuntz'a oyuncu yok demişsin. Ve ben konuşulur. Ya, konuşmuyorlar. Tolunay Kafkas e, isyan etmiyor. Diyor ki Mehmet Büyükekşi o toplantıda, bu Tolunay ile yaptığımız konuşmadan, Tolunay Hoca ile yaptığımız konuşmadan ayrı. Milli takımlarda torpil var. Ee, Arda Güler gibi adam milli olmadan direkt A milli takıma geliyor. Bir başka milli takım hocamla e, konuşurken Arda'nın U on altıda, U on yedide Defalarca formayı giydiğini, dünya şampiyonasına kulübü tarafından gönderilmediğini, Mehmet Büyükekşi bu açıklama yaptığı zaman güldüklerini falan söyledi. Tolunay Kafkas polemik olacak hiçbir konuşma yapmadı. O çok dikkatlidir. Ben oyuncu önerdim dedi. Ben az maaşla çalıştım dedi ve ben bunu hak etmedim dedi. Sonra araştırdıkça neler çıktı, neler. Şimdi Türkiye Futbol Federasyonu'nun bu yönetimi maalesef işten adam çıkarmaları insan kaynaklarına bıraktı. İnsan kaynaklarından sonra da iş artık yapılanmaya geldi. Ben Mehmet Başkan'a şunu soruyorum. Ya siz zaten Tolunay Kafkasları göndereceksiniz bu milli takım hocalarını. O Kasım'da niye göndermediniz? Niye üç ay daha tuttunuz? Sonra öğreniyorum ki yani milli takım antrenörlerine zaten ciddi bir mobbing uygulanıyormuş. Ben Mehmet Büyükekşi'yi ayakta alkışlamıştım. Türkiye'deki bütün antrenörlerin maaşlarını biz ödeyeceğiz. Süper Lig'le birinci Lig'deki e, hak ettikleri yaşam standardını yakalamasını sağlayacağız. Ya milli takımlarda çalışan antrenörlere zam yapılmadığı gibi maaş skalası da sekiz bin lira on beş bin lira. Hani ballı börek falan deniyor ya, o ballı börek e, antrenörler tarafından yenmiyor. Arkadaşlar bütün Türkiye Cumhuriyeti bunu bilsin. İletişimsizlik felaket. Mehmet Büyükekşi'ye bu laf söylendiği zaman gel Tolunay Hoca. Var mı oyuncun? Yok başkanım. Sana hayırlı yolculuk hocam. Başkanım Bertuğ'u önerdim. Şunlar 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 var. Ha tamam hocam. Gel buraya. Sen niye yalan söylüyorsun? Hayırlı yolculuk. Ayıptır. Bir işi çek etmeden sen nasıl bana getirirsin? Falan yapmak lazım. Yok. Sende var, bende var, onda yok. Mutsuz insanlar kümesi, çalışanlarla oturup konuşmayan, dertleşmeyen. Şimdi milli takım hocalarıyla konuşuyorum. Diyorlar ki biz Hamit Altıntop'u bir defa toplantı yapmadık. İlk göreve geldiğinde hep beraber bir yemek yedik. Falan. Yok yahu diyorum. Üç kişiden aynı cevabı aldım. Hamit kardeşim, senden sonra bu göreve gelen insanlar senin antrenörlerini muhatap almazlarsa bir şeye ihtiyacın var mı? Tebrik ederim. Şunu şöyle yapsanız iyi olmaz mı? Bize öneriniz var mı? Falan demezse sence iyi yöneticilik yapmış olur mu? Olmaz değil mi? Bu insanların hepsi birer aile babası. Hepsinin birer öyküsü var. Bu insanlardan bahsetmiyorum. Federasyonda çalışan, her yerde çalışan insanlardan. Bunlara ya siz de kimsiniz diye bakamazsınız. İşini iyi yapmayan gider, işini iyi yapan gelir.
Kalan hocalarımız var. Zeki Önatlı en kariyerlileri. Ama diğerlerinin ne futbolculuk geçmişi var ne antrenörlük geçmişi var. Şimdi de gelecek isimleri biliyorsunuz. Size soruyorum. Mesela herkes çıkar da gelecek adaylar da işte e, şimdi Hamit Altıntop'un Levent Sürme'yi, Tolunay Kafkas'ın başındaki hocayı Ümit Milli Takımı hocası yapmayı düşündüğü, Uğur İnceman'ı, Tuncay Şanlı'yı, Hakan Balta'yı kullanmak istediği, değerlendirmek istediği söyleniyor da. Mesela siz Bulgar Mehmet'i ne diye gönderdiniz? E, bu insanları yerine niye getireceksiniz? Bu kardeşlerimiz Mehmet, Bulgar Mehmet'in yaptığı neyi yapabilir? Bulgar Mehmet neyi yapamıyordu? Gelenler onun yapamadığı neyi başaracak? O da gitsin, bu da gitsin. Ölçü de yok. Ölçü. Genç milli takım antrenörlerine selam sabah verilmezken orada Oğuz Çetinler <laughs> milli takımlar için antrenör yetiştiriyormuş. Ayıptır. Ayıp. Burası yani insanlar işten çıkartılır. İnsanlar işten nasıl çıkartılır biliyor musunuz? Çiçek verirsiniz, çikolata verirsiniz, dersiniz ki bir kan değiştirmeye ihtiyacımız var. Ayırıyoruz, siz bizim başımızın tacısınız. Yolunuz açık olsun. yüz maçın yüz yetmiş maç çıkan insan var. Alkışlarla nazik, zarif bir şekilde uğurlarsınız. Sebeplerini ortaya koyarsınız. Sen bu işi iyi yapamadın, sen bu işi yapamadın, sen işe gelmedin, sen işe sarhoş geldin, dağınıksın falan filan bir gerekçeniz olur. Canımız öyle istedi. Neden Kasım'da yapmadınız? Canımız öyle istedi. En uygun zaman bu. Tolunay Kafkas'ı niye gönderdiniz başkanım? Şimdi onu konuşmanın zamanı değil. Canımız nasıl isterse öyle yapıyoruz. Böyle bir sistem olmaz. Arda için de bir komplo teorisi var. Dediler ki bu süreçte kim kaybetti? Arda Turan. Bunu Galatasaraylılar yaptı dediler. Hadi canım dedim. Çünkü Arda Turan Galatasaray'da sportif direktörlüğe en uygun görülen donanıma sahip insanlardan bir tanesi. Onu bu milli takım lafıyla o kadar yıprattılar ki e, Galatasaray'a gelmesini de güçleştirdiler. Onu öneren insanlar Galatasaraylılar. İsmini sonra öğrenip paylaşacağım.
Bugün sohbette sordum bir arkadaşıma. Bizim çocukluğumuzda öyleydi. Ümit Milli Takım Teknik Direktörleri tüm Türkiye tarafından bilinen ve hatta A Milli Takım'a yakıştırılan isimlerdi. Ümit Milli Takım için aday genç, sonra A Milli Takım Teknik Direktörlüğü yapacak adayınız var mı diye sordum da boş kümeyle karşılaştım. Stefan Kuntz yanlış bilgi göndermiş yukarıya görevinin başında. Stefan Kuntz zavallı ülkelerin teşbihte hata olmaz, nüfus, futbol kalitesi, futbol endüstrisinden berbat ülkelerin karşısında hezimete uğradığımız maçtan sonra ne var bunda? Türk futbolunun seviyesi bu kardeşim dedi. Ve biz bununla büyük hedeflere gideceğiz ha. Adam açık açık söyledi. Seviyemiz bu bizim. C ligindeyiz. C liginden de çıktık dedi. Yukarıya yanlış bilgi göndermiş. Bu konuda Tolunay Kafkas'ın yüzde yüz doğru söylediğine eminim. Türkiye Futbol Federasyonu'nda çalışan hiç kimsenin sahip olmadığı bir hakka sahip Alman ligini, Bundesliga'yı yorumluyor profesyonelce. Ee, ve şey muhtemelen iki tane mağlubiyetten sonra da gönderilecek ve özür dilemeden görevine devam ediyor. Daha o cümleyi düzeltmeden ben e, Stefan Kuntz'un bir milli maçta göreve başlamasını da istemiyorum. Öte yandan A milli takımda da Kuntz'un e, Kenan Koçak'ı pasifize ettiği, kendi Alman kardeşiyle yürüdü. Kenan Koçak'ın da bu durumdan hiç şikayetçi olmadığı bilgileri de var. Yani A milli takım teknik direktörü Ümit Milli Takım ve altındaki milli takım teknik direktörleriyle el ele kol kola değil. Onların maçını seyretmiyor. Milli takımlar sorumlusu antrenörlerle görüşmüyor. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı da bunların hiçbiriyle görüşmüyor. Ondan sonra neden başarısız? Mucize mi bekliyorsunuz size? Dayanışma olmadan, çalışma olmadan, yumruk gibi bir arada olmadan başarı söz konusu olabilir mi? İnsanlar kendilerine bağlı, kendilerine sadık insanlardan ekipler kurarak başarılı olmanın yolunu arıyorsa hayal kuruyor. En kaliteli, en nitelikli adamları bir araya getirerek, hatta çatışarak, fikir tartışmalarına girerek üretebiliriz. Öyle yap peki, böyle yap peki. Ne? Olmaz. En iyi ben bilirim. Olmaz. Bu kadar skandal yeter herhalde. Daha sonra yeni videolarda bir arada olmak üzere. Hoşçakalın.